Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, Trump'a suikast girişiminde kullanılan silah merak konusu oldu. Şok eden detay ortaya çıktı. Değerli izleyenler, eski Amerikan Başkanı Donald Trump'a Pensilvanya mitingi sırasında suikast girişiminde bulunulmasının ardından saldırganın kullandığı silah merak konusu oldu. Washington Post'un haberine göre adının açıklanmasını istemeyen Amerikalı yetkili, Trump'a miting sırasında suikast girişiminde bulunduğunu bildirilen ve olay yerinde öldürülen şüphelinin Armalite Rifle Model 15 yani AR-15 tipi yarı otomatik tüfek kullandığını belirtti. Şüpheli Thomas Matthew Crooks'un kullandığı AR-15 tipi yarı otomatik silah, başta askeri alanda kullanılması için tasarlansa da silah üreticilerinin kendi versiyonlarını piyasaya sürmesiyle Amerika'da sivillerin en çok satın aldığı silahlardan biri haline geldi. Crooks'un kullandığı AR-15 Amerikan ordusunda kullanılan M16'nın yarı otomatik sivil modeli. Washington Post ve Ipsos'un 2022'deki anket verilerine göre Amerika'da her 20 yetişkinden biri Trump'a saldırıda kullanılan AR-15 tipi tüfeğe sahip. Bu da yaklaşık 16 milyon kişinin en az birinde AR-15 bulunduğu anlamına geliyor. 991 milimetre uzunluğunda 2,97 kilogram ağırlığındaki tüfeğin etkili menzili 457 metre. Yüksek hızda mermi ateşleme özelliğine sahip silahtan çıkan mermiler, organları bir anda yok edebilecek kadar yoğun bir şok dalgasıyla hedefe isabet ediyor. AR-15'in küçük ve hafif olan 223 kalibrelik yani 5,56 milimetre mermisinin namlu çıkış hızı yaklaşık saniyede 1006 metre. Ayrıca 6 futbol sahası kadar mesafeyi bir saniyede kat edebiliyor.